Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şipşak hazırlayabileceğiniz harika bir kahvaltılık fikri tarifim var. İyi seyirler diliyorum. Uygun bir karıştırma kabının içerisine 2 adet yumurtayı alarak başlayalım. Yumurtanın hemen üzerine küçük bir Türk kahvesi fincanı ölçüsüyle bir fincan sıvı yağ ekliyorum. Bir su bardağı da süt kullanacağım. Süt yerine yoğurt da kullanabilirsiniz. Evde hangisi varsa onu tercih edebilirsiniz. Sıvı malzemelerimi karıştırıyorum. Sıvı malzemeler bu şekilde homojen bir görüntü elde ettikten sonra bir yemek kaşığı susam ve çörek otu karışık bir şekilde kullanıyorum. Yeniden karıştırayım. Evdeki malzemelerle hemen mayasız şipşak hazırlayabileceğimiz çok lezzetli tariflerden birisi. Şöyle dolabımda kalan kırıntı peynirleri değerlendirmek amacıyla biraz beyaz peynir, biraz da tulum peynir kullanacağım. Evde hangi peyniriniz varsa o peyniri kullanabilirsiniz. Kaşar peyniri de rendeleyebilirsiniz. Tuz, karabiber ve pul biber kullanacağım. Tuz miktarını peynirin miktarına göre arttırıp azaltabilirsiniz. Peynirin tuzluluk oranını da hesaplamak gerekiyor. Ben hatta biraz azaltarak kullandım. Şimdi üzerine küçük bir demet incecik doğramış olduğum maydanoz ilavesi yapıyorum. Maydanoz, dereotu, taze soğan hepsi çok yakışır. Hangisi varsa onu kullanabilirsiniz ya da maydanozsuz da kullanabilirsiniz. Sıvı malzemelerimi karıştırdıktan sonra yarım su bardağı mısır unu, bir su bardağı da buğday unu kullanıyorum. Tamamını mısır unu ya da tamamını buğday unu kullanabilirsiniz. Bir pakette hamur kabartma tozu ekledikten sonra şöyle hemen karıştırıyorum. Çok akışkan olmayan, çok da katı olmayan güzel bir kıvam elde edeceğiz. Tavayı ısıttıktan sonra en kısık ateşte şöyle biraz sıvı yağ gezdiriyorum. Her tarafı eşit yayılması için fırça yardımıyla da böyle güzelce her tarafını yağlayacağım. Bu işlemi bir kez yapmamız yeterli olacaktır. Her seferinde tavayı yağlamamıza gerek yok. Kaşık dökmesini bu şekilde kaşık kaşık alarak tavanın içerisine alıyorum. Kısık ateşte pişirmeliyiz mutlaka. Yüksek ateşte pişirirsek bir anda kızaracak ve içi çiğ kalacaktır. Kısık ateşte yavaş yavaş içerisi böyle göz göz oluncaya kadar pişirmeye devam edelim. Kanalımda birçok kahvaltılık fikri tarifi var. Diğerlerine de göz atmanızı tavsiye ederim.
Şöyle kısa bir süre içerisinde üstten böyle piştiğini anlayabiliyorsunuz. Bu şekilde altının kızarmış olması gerekiyor. Şöyle kenarda kalan kısımları bakın biraz daha beyaz görünüyor. Onlar da aynı bu şekilde kızartacağız. 10-15 dakika içerisinde hazır olan bir kahvaltılık. Altı üstü tamamen kızarmış olanları hemen servis tabağının içerisine alacağım. Bu şekilde olması gerekiyor hepsinin. Kısık ateşte bütün hamur bitinceye kadar aynı işlemi tekrar etmeye devam edeceğim. Bir sonraki aşamayla sizlere iç dokusunu da paylaşacağım. Verdiğim bu ölçüden 20 tane kaşık dökmesi elde ediyoruz. Yanında zeytin, peynir, domatesle birlikte servis yapabilirsiniz. Hemen şöyle bir tanesini alıp göstermek istiyorum. Altı üstü güzel bir şekilde pişti. Mayasız, zahmetsiz, şipşak hazırlanan kahvaltılıklardan birisi. Eminim deneyince favoriniz olacak. Eğer denerseniz olumlu olumsuz soru, görüş ve önerilerinizi bırakmayı lütfen unutmayın. Yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Afiyet olsun.